Video geçme arkadaşlar. Kanalıma abone değilseniz de abone olmayı, video like atmayı, bildirimleri açmayı unutmayın. Selam gençler. Bugün sizlerle birlikte arkadaşlar bugün kaç gündür, kaç haftadır bilmiyorum ama video hiç atmıyordum. Arkadaşlar bugün efsane mi gerçek mi yapacağız? Yani arkadaşlar ben pek fazla bir şey bilmiyorum ama yine size bir şeyler öğretebilirim. Arkadaşlar o güzel. Burada mega kutular var. Şuradan çıkalım. Arkadaşlar bugün sizlere yapamadığım şeyleri gösterebilirim ama yapamayı da bilirim. Bunu her videoda gösteriyorum. Bu artık herkes biliyor. Burada Spike'ın çorap hali var. Şimdi dostluk maçında yapabileceğiniz şeyler. Bir seçin. Tamam mı? Bu arada ben Uğur Böceği aldım. Ve arkadaşlar hiç kimse Brawl Stars'ta kanalıma abone olmadığı için orada ağzımdan çıkarttım onu. Kanalıma sevenler bir like atın. Videoda söylüyorum, kulübe gelmediğiniz için bak gene yapıyorum ya. Gelmediğiniz için ben de yani kulübü kapatayım dedim. Sadece bir arkadaşım vardı. O da gitti zaten kulübümden. Bayağı bir video çekmiyordum bu arada. Bayağıdır. Video çekmiş olayım. Ha, şimdi hatırladım. Bazen böyle şeyler yapabiliyorum. Bugün de bir dışarı çıktım. Gezdim. Şu 8 bitimizi alalım.
İnşallah olmuştur. Ses de fazla gelmiyordur. Hava şıkırtısı fazla. Birazcık kasabilir. İnşallah olsun. Olmuş. Şuraya geliyoruz arkadaşlar. Hop. Gördüğünüz gibi arkadaşlar. Burada görmüşsünüzdür zaten. Bakın. Burada 8 bitin tareti var. Ama küçük. Ve ona öfke vermiyor. Arkadaşlar. Yani böyle küçük şeyleri görmüş olabilirsiniz. Şimdi bunu seçebilirim. Bilim yalnız. Bir dakika. Ben yanlış yaptım. Basılmıyor. Böyle şeyler olabiliyor. Çünkü bayağı bir kastı. Bazen kasıyor. Kastığı için kusura bakmayın. Evet. İnternet kastığı için kolaylıkla yapabiliyoruz. Evet. Bu arada siz de lütfen gönderin böyle. Aa, olmamış ki ya. Olmamış. Bir kere daha deneyeceğim. Tamam. Evet. Hızlıca yapmışım. Bir bakalım. Bu arada bütün robotlar topa bakıyor. Onu bir söyleyeyim. Arkadaşlar böyle yaptığınızda yani bu onun aksesuarınız yani tikin bombaları yani normal atışı Bo'nun ultisi olduğu için Bo'nun ultisinde adamlar donuyor. 2-3 saniye. Bu tik normal saldırısında donduruyor. Bunu yaptığınızda yani bir bug olarak gözükebiliyor. Ve arkadaşlar bu videonun ismi efsane mi gerçek mi olacak. Hashtag efsane mi gerçek mi? Bu arada Evet, fazla konuşmadım. Ama 8 dakika sonra video bitecek olacak. Ve ben hala oyalanıyorum. Yani başka bug gösterebilirim aslında. Evet. Bu arada Bo bug'ı var ya, hani Tick ile Bo'yu karıştırıyorum. Yani aksesuarını kullandığınızda Tick'le girip Bo'nun aksesuarını kullandığınızda ne oluyor biliyor musunuz? Böyle bir bakalım birazcık kaktüslere. Oo. Bu arada hep sözümü kendim kesiyorum. Hop. Arkadaşlar. Yani Bo'nun aksesuarını attığınızda ultisini doldurabiliyor. Ve Tick ultisini attığında kafası gidiyor zaten. Bunu biliyorsunuz. Ama Bo'nun aksesuarını attığınızda Tick'in kafası gidiyor. Yani karıştırdığımızda. Evet, şu an hala gitmedi. Hop. Oho, gitmedi. Yani böyle yaparak duvarı böyle durdurabilirsiniz. Bu video burada bitmesin ama yani beni izlemeyen birçok kişi var ve herkes çalışıyor LGS'ye. Hazırlanmayanlar da vardı. Onlara buradan Allah zihin açıklığı versin. Yani benim arkadaşım var ve bu videoyu izlerse. Arkadaşlar bırakın beni artık ya. Hem şuradan hemen yapayım. Bırakın artık beni. Rahatsız etme. Arkadaşlar bu video burada bitsin. 8 dakika olmuş. Yarın gecede, yani bu arada baykuş adam olarak ben gece video çekiyorum. Niye? Çünkü baykuşlar geceleri gelir. Arkadaşlar bu video burada bitsin. Kanalıma abone olup like atıp zil butonunu açmayı unutmayın. Bye bye.